Crazy GTA Gamer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azat. Tabi başlıktan da anlamış olacağınız gibi bugün banka soygunu yapacağız. Ama bu soygun şimdi size videonun en başından söylüyorum. Şerefsizlik yapmak istemiyorum. Çoğu kişi bunu FPS'i düşük oranda yapmış ya da aga hiç yapamamışlar. Çünkü şöyle bir şey var, yalan söylemişler, direkt yalana bağlı kurmuşlar oyunu. Çünkü şöyle bir şey var, bu banka soygunu sadece zevk için, para kazanamıyorsunuz. Aga millete bunu para kazanıyormuşsunuz gibi gösteriyorlar. Adamlar da geri zekalı gibi izliyor. Ama benim tayfam geri zekalı değil tabi. O yüzden direkt açıklıyorum en baştan. Şerefsizlik Şimdi aga bankanın yerini işaretledim az önce. Dövmeci ile sinema şeysinin arasında. 90, evet yolu uzattım, farkındayım, yanlış yerden girdim. Şimdi babacım şuradan giriyorum. Aga ilk başta bankayı buluyoruz. İçine giriyoruz. Silahla millet kaçırıyoruz. İçinde açık bir kapı var. O kapıyı C4 ile kapatıyoruz. Bir dakika, C4 bulacağım. C4'üm var mı şu an? Yok gibi. Bir yerden C4 alıyorum. Şurada silahçı var. Okey, buradan C4 alıyorum. Sanırım sizde de olmayacak bu videoyu izleyenlerin çoğunda, çünkü C4 çoğunluk çok pahalı bir şey. Pahalı dedim, tanesi 1000 lira falan yani, öyle bir şey. Şimdi C4 almaya gidiyoruz. Çarpılmış arabamızla birlikte. Çarpılmış aga. Ama zevkli oluyor yani, söyleyeyim. Tamamen zevk için. Banka soygunu. Şimdi C4'ümüzü alıyorum.
Oh!
Böyle yeni bir araba basayım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bir dakika olmuş bile. Anasını sattım videosu. Birazcık da sohbet amaçlı video. Çünkü bayağı bir video yüklemiştim ben daha önceden kanalıma. Yaklaşık 50.000 küsurat abonemiz vardı. Sonra tüm videoları kaldırdım. Aga onun sebebi de çok fazla telif yiyordu bu şarkılar falandan dolayı, böyle radyo bilmem ne GTA 5'teki telif şarkılardan dolayı, hem de dahası benim belirli sınavlara hazırlamam gerekiyordu. Aynı zamanda işte bilmem yorumlara bir şeyler yazıyordunuz, moralim bozuyordu. Ben size bir şekilde güzel döndürüyordum onu. Yani size değil, çoğunuza da demeyelim aslında, birkaç tane şerefsiz olmuş şerefsiz işte. Her neyse, şu an C4'ümüzü alıyoruz.
Hey, you selfish prick!
Aga videonun kalitesi malitesi böyle kıskançlıktan şey yapıyorlar. Yok anasını satayım.
Kaç tane C4 alıyoruz şimdi? Aga FPS kıskançlığı yapıyorlar. Bildiğin çok saçma salak gelecek size ama bildiğin FPS kıskançlığı yapıyorlar.
I killed a dolphin with one of those.
Bakın bu paraların hepsini ben kendim görevlerden kazandım. Çok sinirli bir şey şu an, biliyor musunuz?
Oh, sorry about the smell.
Çünkü oyunda şey yapıyorlar Aga şey yapıyorlar.
Spilled a gallon of deer urine.
Adını unuttum, nasıl soyabileceğim mi acaba? İlk başta tam oyunun sonunda parayı size veriyorlar. Bakın ben oyunu bitirdim %80. Tam oyunun sonunda parayı veriyorlar. Ve oyundan zevk alamıyorsunuz. Tabi görevler çok güzel ama oyundan zevk alamıyorsunuz.
You asshole!
Böyle şey. Babacım GTA 5 oynuyorsanız katlanacaksınız çünkü çok fazla görevde şey var.
You know how much this car costs?
Uzun yol. 3 kilometre, 4 kilometre, benim 7 kilometre gittiğim bir görev vardı. Tur görevi. Arkana arabaları alıyorsun. Turda 7 kilometre boyunca gidiyorsun, sonra gerizekalı karının birine veriyorsun işte para versin falan.
Shit!
Sırf görevler devam etsin. Yapmak zorundasın. Anasını satayım, ne oldu lan?
Christ almighty.
Aga. Torpil patlattılar onu. Kardeşim torpil mi patlattılar lan acaba? Bir dakika. Beyler torpil patlatmışlar lan. Abi bir patladı anasını satayım. Nereden attılar acaba? Kardeşim bağırıyor içeriden. Abi bomba patladı. Videoda ilk defa torpil patlamış falan.
I think it really defines me as an artist.
Şimdi babacım bankamıza geliyoruz. Ben direkt içeri dalacağım, hiç uğraşamam. Dışarıdan içeri tabii silahsız dalmayın.
This was a nice car.
Ay adını unuttum lan, silahla dalmayın. Dışarıdan içeri asla silahla girmiyorsunuz. Yoksa polisler geliyor. Polislerin gelmemesi için silahsız girin.
Lazy over here!
Evet. Birazcık ileri gidiyoruz. Bakın bankamız burası. 5 dakika oldu ama bence her şeyi anlattım. Yani hemen 2 dakika falan sürer. Silahımızı almıyoruz. İçeri giriyorum. İçeri giriyoruz. Acele. Acele. Tamam, kimse yok. Sıkıntımız da yok o zaman. Burası açık olması lazım. Sonra burası da açık olması lazım. Okey. Sonra şurayı C4'te patlatıyorum. C4'ün. Aynen. Şu taraflara birazcık C4'ümüz.
Böyle böyle, oh mis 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 mis. Siz o kadar çok C4 almak zorunda değilsiniz, ben söyleyeyim de. Şimdi C4'leri patlattığımızda sanırım polislerin gelmesi lazım diye biliyorum. Okey. Kapı kapandı, geri mi oturdu yerine? Amın kapısı ya, of. Beyler gene döşüyorum. Çok hızlı olmanız lazım aslında. Kapı direkt kapanıp geri gelebiliyor çünkü. Çok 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 karşılaştım benim de ve gene olmadı. Polis geliyor şu an.
Citizens report an explosion in West downtown Vinewood.
Ölümsüzlük de basmadım, Allah kahretsin ya. Şöyle kaçıyorum, silahımı alıyorum. Açılması lazım, açılması lazım. Çok kısa bir süre ağzını beyler. Son kez denemeyeceğim aslında ama şöyle depar atmam lazım benim. Hadi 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 hadi. Bunu yaşayacaksınız, çok eminim. Çok eminim bunu yaşayacaksınız. Çok çok eminim. Patla. Tek bomba olmuyor. Çok eminim bunu yaşayacağınıza bu arada. Çok çok eminim. Abi sen ne istiyorsun benden? Nasıl kapısın? Ne oluyor abi? Füze atıyoruz, anlamıyoruz. Satayım. Dur, diğer füzem vardı benim. Has polisler mi geliyor lan? Has açıldı açıldı. Koş koş koş. Heh, tamam. Çok iyi, yanıyoruz aman satayım. Tamam. Cam bastım. Cam bastım. Cam bastım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi beyler. Şurası kapalı olması lazım değil. Okey. Şimdi buraya geldik. Soygun bu işte. Size anlattığım, boşu boşuna izleyeceksiniz dediğim şey bu. Ağzına edeyim. Bu saatli bomba arkadaşlar. O yüzden çok fazla şey yapmam. Ananı satayım. Ödüm koptu lan. Şimdi buradan da işte kendinize hikaye yaratıyorsunuz. Şeyiniz varsa, başka hesaplarınız varsa onlarla da tabii bağlanabiliyorsunuz. Bilmiyorsunuz sanırım. İşte bu şekilde içeri giriyorsunuz. Patlatıyorsunuz kasaları, darmadağın ediyorsunuz. Sonra kurtulup kendi kendinize yaratıyorsunuz. Ananı satayım.
Suspect last in West downtown Vinewood.
Ödüm koptu lan. Siz ne arıyorsunuz burada mı? Beyler. Çıkıyoruz. Ve kaçmaya çalışıyoruz. Olay bu. Şimdi bir tane de bakkal soyacağım sizin için. İsteyen izlemesin IQ.
Merhaba. Bak yanıma gel. Merhaba. Kafamda kentsel dönüşümler. İçimde bir kentsel dönüşüm var. Kafamda kentsel dönüşümler.
Units reporting an officer shot in West downtown Vinewood.
İçimde bir kentsel dönüşüm var. Bir nedeni mi var?
Suspect last seen in West downtown Vinewood.
4 yıldız olduk. Şimdi diğer ram polisten kaçarız. O sıkmıyor, sıkmıyor, sıkmıyor. Olabilir belki. Sıkmıyor. Bakalım. Araba getirmiştim lan ben. Aga ben Zentorno getirmiştim. Ya unuttum. Beyler önceki videodan ben yanımda Zentorno ile gelmiştim. Ben önceki videodan yanımda Zentorno ile gelmiştim. İşte soygunumuz bu kadardı. Bunları yapıp kaçmaya çalışıyorsunuz. Siz %90 öleceksiniz. O yüzden ölümsüzlük basın. Ben de öldüm. Öleceğim. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.